Ağaçlarımız vardı. sekiz dönümlük zeytin e, arazisi sekiz dönümlük. Oradan karayolları girdi. Bir yıl oldu alınmış bizden. Ne mevsimiyelik ne başka tarlalarımız da yoktu. Onları karayolları aldı. Ne adımızdan düştü ne para yatırdılar. Şimdi o sekiz dönümden bize dört yüz elli metre adımızdan düşmüş. Onun e, dönümüne iki, e, iki bin dört yüz lira veriyorlar.
iki milyon dört yüz bin lira.
Dönüm baş, evet iki milyon dört yüz lira ödüyorlar. Biz kabul etmiyoruz. Dediler ki bize imza atın, dedik imza atmıyoruz, biz itiraz edeceğiz. Hala ne para geldi ne de o, o başka dört yüz elli metreden adımızdan düştü. Yani başka tarlamız da yoktu. Bu dedemizden, babamızdan gelen bir tarla. Sadece evimiz var. Bu kadar işte.
Ee, zeytinlik var, tarla da mı var aynı zamanda?
Zeytinlik.
Sadece zeytinlik.
Sadece zeytinlik vardı işte, oradan da karayolları girdi.
Yol mu yapacaklarmış?
Köprü yaptılar ya.
Yol, yol girdi. Yol oldu,
Ha, köprünün
Köprü yapılan
asfalt oldu.
yapıldığı yer sizin yer mi?
yer.
Köprü, evet.
Ortasından geçiyor zeytinlikler.
Evet, orası bizim tarlamız. Başka başka zeytinlerimiz yok.
Bizim tarlamız, payımız mesela ikiye bölündü.
İkiye bölündü.
Orada çok az bir e, şeyimiz kaldı.
Tam içinden, tarlanın içinden geçti. Hala yani ne ne para yatırıldı ne de adımızdan düştü.
Hı hı.
İşte öyle bekliyoruz. Ne yapacağız?
Zeytinlikleri kestiler.
Kestiler zeytinleri.
Ne zaman kestiler?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu.
Evet.
Siz e, fark ettiniz mi yoksa siz fark et...
E, haberimiz oldu, biz kestik.
Gittiniz mi peki?
Evet, gittik biz oraya. Karşı geldik. E, iki kere şey geri döndüler. Dedik ki biz kabul etmiyoruz. Başka malımız yok, başka zeytinlerimiz yok. Bizim gelirimiz sadece buradan. Dediler, gittiler, sonra tekrar geldiler. Sonra artık bıraktık, söktük zeytinleri.
Hı hı.
Karayolları geçti oradan. Yol oldu orada. Köprü de oldu. Dediler asfalt olunca paranızı vereceğiz. Asfalt oldu. Lambalar da koyuldu. Elektrik lambaları koyuldu orada yukarıda.
Hı.
Panel, panel. Hala ne paramızı aldı ne de adımızdan düştü. Bekliyoruz işte.
Kaç yıldır buradasın sen?
Ben yıllar, ben burada, ben buralıyım.
Burada doğdun, büyüdün.
Evet, ben burada doğdum, burada büyüdüm. Yani bu dedemden kalan tarla.
Hı hı.
Dedemden kalan.
E, çocukluğundan hatırlıyor musun orayı?
Başka da tarlam.
Nasıldı? Daha mı küçüktü?
Çocuklar, e, ben çocukken ağaçlar bayağı büyüktü yine.
Yeni mi ekmiştiniz o ağaçları?
Bunlar yüz yıllık ağaçlar.
Hı hı.
Bayağı ağaçlar büyüktü. Ben küçükken annemle beraber toplardık o zeytinleri. Yani ağaçlar büyüktü bayağı.
Ağaçların cinsi gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Evet, o ağaçların cinsi de çok güzeldi.
Peki kesilince ne hissettin sen?
Çok zoruma gitti. Çok yıkıldık. Çok yıkıldım. En büyük umudumuzdu o, o zeytinler. En büyük umudumuz. Hepimizin zoru, kızlarımın zoru gitti. Eşimin, benim, çocuklarımın, torunlarımın bile zorlarına gitti. Öyle.
Gidebiliyor musun hiç o tarafa? Böyle gidip baktığında ne hissediyorsun?
Ee, oradan yol geçiyor şimdi. Köy arabası oradan geçiyor. Oraya gidin, e, orayı görünce çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Biraz kaldı yani oradan hepsi gitmedi. Yarısı gitti, yarısı kaldı. Artık o yani birkaç kişiye bölünmüş o bütün dört beş kişiye bölünmüş o dört aileye. Artık bize ne düşer bilmiyorum.
Ee, siz de depremzedesiniz aslında.
Hani evet biz evet evet burada depremzedeyiz biz.
Hatay'daki depremi yaşadınız. Ee,
Bir de diğer yarısı ne olacak onu da hiçbir şekilde bilmiyoruz.
Şimdi yol yol tam aradan geçti. Tarlayı böldü iki, iki kenara böldü tarlayı. Buradan biraz kaldı, o taraftan da biraz kaldı yani. Yani ev zor yapılır içinde kalan yani. Hep tarla hepsi gitmedi. Tarlanın iki buçuk dönümü gitti.
peki devlet niye böyle bir şey yaptı size? Siz de depremzedesiniz aynı zamanda.
Evet biz de depremdeyiz.
Aha.
Bilmiyorum devletin öyle işte. Öyle bir e, hayrı vardır.
Peki göç, et, gö- göç etmeyi düşündünüz mü hiç bu köyden?
Yok.
Ara, niye? Araziniz yok artık.
Ee, başka tarlamız yok. Başka tarlamız yok. Nereye gidebiliriz ki? Paramız da yok. Yani çocuklarımız da yurt dışında. Yani onlar da zor durumdalar.
Ama ekip biçemeyeceksiniz artık burada.
Yok ek, zaten ekemiyoruz artık. Birkaç tane zeytinimiz kaldı. Onlar da inşallah kalır. Götürmezler inşallah.